Yaptığınız iç tüzük öyle bir kuşa döndü ki bizim söz hakkımız yok. Sayın Başkan gibi demokratik yönetimle bu meclisi yöneten biri olmadığı durumlarda konuşamıyoruz. Konuşacağım ve söyleyeceğim şey şu. Sürekli yalan söyleniyor. Meclisin kürsüsünden, meclisin grup başkan vekilliği makamlarından, meclisin genel başkanlığı makamlarından yalanlar söyleniyor ve yeni anayasa yapmak için bir kriz yaratılmış durumda. Açık ve net bir şekilde mevcut anayasanın 177 maddesinin 134'ü AKP iktidarı tarafından değiştirildi. Ortada bir kriz varsa bunun müsebbibi bu sıralarda oturan arkadaşlar. Bunu da geçtim. Yatıp kalkıp ne diyorsunuz kaç gündür? Yeni anayasa yapalım, işte meclis sorumluluk alsın. Niye bunu diyorsunuz? Çünkü anayasayı yapmanın bir kuralı var, bir hukuku var, bir edebi, bir adabı, bir geleneği. Anayasanın bir 6. maddesi var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye başlar. Altında da şöyle devam eder. Hiç kimse kaynağını anayasadan almayan bir kuralı, bir gücü kullanamaz. Aynı anayasada 153. madde var. Ben yazmadım onu. Siz o maddeleri geçirirken ben sokaklarda hayır hayır diye dolaşanlardan biriyim. O maddede diyor ki Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Ve şu anda Yargıtay'ın bir ceza dairesi, utanmadan Yargıtay'ın başkanlığı, hatta utanmadan bazı koca koca siyasi vasıflar taşıyan insanlar inip çıkıp bize diyorlar ki ama ortada kriz var. Arkadaşlar ortada kriz yok. Ortada anayasanın bir maddesine uymayan bir Yargıtay var. Bunun adını koyamazsanız siz kendinize milletvekili diyemezsiniz. Bu sıralarda oturmaya da hakkınız yoktur. Çünkü ortada bir anayasa yoksa ortada milletvekili yoktur. Ortada bir cumhurbaşkanı yoktur. Ortada bir bakan yoktur. Anca o rozetleri yakanıza takarsınız, havalı havalı ortalarda gezersiniz. Çünkü ortada anayasa yoksa artık ortada meşru bir devlet yok.